Yine soracaksınız bana nereye gidiyorsun diye ama vallahi ben masumum. Hanımefendilere kumaş alacağım, kendime değil. Öyle değil mi? Size alıyoruz. Nesrin'cim, hadi güzelim takılın peşime. Size biraz kumaş tozu yutturayım. Burada yok yok. Pullu, payetli, pamuklu, şifon, astar ne ararsan.
Burada kumaşın içinde kaybolacaksınız.
Güzel.
Bak Nesrin'cim çok güzel.
Evet.
Bu sana çok güzel gider.
Gerçekten çok güzel. Bundan ne olur? Gömlek mi?
Her şey elbise, gömlek, pareo.
Her şal.
Ne istersen. Bak Dilekçim bu da sana çok güzel gider.
Evet.
Çok güzel değil mi?
Çok güzel. Pembesine bak.
Deseni. Evet, fuşya.
Çok güzel.
Baktın mı kumaşlara?
Çek elini sür.
İnsan ve ben bilmeyen insan karşılaşınca olay budur yani. Ben de onu rulo sanıyorum, değil mi? Ha, ne güzelmiş. Pullu pullu.
Değil mi? Işıl ışıl değil mi? Ne güzel. Bu tarafa gelin. Arkadaşlar. Şimdi bu merdivenleri nasıl çıkacağım bakalım.
Var mı asansör? Nerede?
Ameliyatlı halimle neyse Dilekçim yardım etti.
Beni gezdiriyorsunuz. Kendiniz niye almıyorsunuz?
Sen varken bize düşmez. <laughs>
Şu model de güzelmiş. Dilekçim ne dersin? Çok tatlı değil mi? Karar verin. Hangisini alacaksınız? Beğenin, kestirelim.
Yeşil. Yeşil.
<laughs> Hangi?
Ne ketende?
Yeşil.
Kumaş da güzelmiş.
Tül. File.
Güzel. Daha ferah değil mi?
Evet. Üst kat.
Şunlardan pantolon yapılmıştı kışın, hatırladınız mı?
Bunlar şey sahneye çıkan bazı şey erkeklerin ceketlerine benziyor.
Düz şifon varmış dur bu tarafta.
Şifon. Keten.
1,40 evet. Şu yeşil kumaş benim de. Şu pembeyi de alacağız. Mavi de bizim. Kırmızıyı da alalım.